İşte orada, dünyamız. Dörtte üçü sularla kaplı, soluk, mavi gezegen. Suyun ve bizim hikayemizin başladığı yer. Su, evrende yaşamın özüdür. Dingin ve karşı konulmaz akışıyla gezegenin en ücra köşelerine yaşamı ve zarafeti taşır. Dünyanın lider porselen havuz karosu üreticilerinden Serapool olarak biz de bugün altı ayrı kıtada yüzden fazla ülkeye ulaşan öykümüzle suyun izini takip ediyoruz. Yaşamın ve insanın var olduğu binlerce seçkin havuzda suyla buluşarak ayrıcalıklı yaşamlara ve anlara eşlik ediyoruz. Dörtte üçü sularla kaplı dünyamızda, dünyanın dörtte üçüne ulaşan ihracat büyüklüğümüzle sektörde trend belirleyici marka olarak bugünü ve yarınları şekillendiriyoruz. Tıpkı su gibi. Dünyanın dörtte üçü su ve Serapool.